Beni bu kadar çok mu seviyorsun sen? En başından beri güvenmem gereken tek insan sendin Kemal. Hep biliyordum bunu. Ama çaresizdim. Ne olur orada ol. Ne olur. Ne olur Kemal, ne olur orada ol. Allah'ım ne olur gitmemiş olsun. Ne olur, ne olur. Gitmemiş. Kemal. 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 Kemal iyi misin? Kemal. Kemal iyi misin? Kemal. Kemal gözlerini aç. Kemal. Kemal.
Kemal. Kemal. Ben seni kaybedemem Kemal. Kemal, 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 Kemal ben seni kaybedemem. Ne olur aç gözlerini. Ne olur aç gözlerini Kemal. Kemal. Bana bak Kemal ne olur. Ne olur. Ne olur aç gözlerini Kemal. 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 Tutun bana hadi hadi. Bana bak Kemal ne olur. Ne olur. Hadi lütfen. Lütfen Kemal lütfen tutun bana hadi hadi. Ne olur dayan, dayan, dayan ne olur dayan ne olur. Gel böyle, gel böyle ne olur dayan, ne olur. Allah'ım ne olur. Gel, gel böyle tutun bana, tutun bana. Gel. Ne olur, ne olur. Gel. Oh. Sana bir şey olmasın. Sana bir şey olmasın. Sana bir şey olmasın. Kemal, Kemal ne olur Kemal bırakma beni. Kemal bırakma beni ne olur. Kemal ne olur dayan. Ne olur, ne olur, ne olur. Benim için dayan. Lütfen Kemal, Kemal ne olur dayan. Kemal ne olur gel. Gel ne olur, ne olur, ne olur. Çok az kaldı. Lütfen dayan, lütfen. Gel. Sana hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak sana. İzin vermem. İzin vermem. Sakın bırakma beni. <laughs> Kemal bırakma beni. Kemal bırakma.
Tamam mı?
Tamamdır efendim. Kemal Soydere'nin icabına bakıldı.
Neredeymiş? İlla kendini bir hastaneye atmıştır, bulun.
Hemen efendim.
Kemal. Kemal ne olur aç gözlerini. Ne olur. Ne olur. Ne olur Kemal, ne olur.